Dur dur şimdi arkadaşlara şöyle bir kalabalığı göstereyim ne kadar çok arkadaşlar. Yaklaşık 1,5 saatten beri falan uğraşıyoruz değil mi?
Evet, aynen.
<laughs> Dur dur dur, hayır bu çok keyifli olacak. Gördünüz mü Ali'nin ne yaptığını? Ali böyle yapıyor elini. <laughs> Ve beni çekme diyor. Neden? Çünkü arkadaşlar Ali kendi kanalında hiç videolara çıkmıyor. Çok az çıkıyor. Hatta onu ilk önce ben çıkarmıştım, böyle yakalamıştım. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Elif Ceren ablasıyla çok uzun zamandan sonra ne çekiyor?
Çikolata şelalesi.
Çikolata şelalesinden arkadaşlar challenge yapacağız. Ama çok enteresan şeyler hazırladım. İşiniz çok zor, ben size söyleyeyim. İşiniz çok zor.
Tahmin edebiliyorum. Biz sanırım işimiz kolay oldu.
<laughs> Hayır ama şimdi bilmiyorum senin ne kadar zorlanacaksın. Elif'in de çok zorlanacağı şeyler var burada. Çikolata hazır mı Lera? Dur <laughs> Lera'yı da göstereyim, uzakta kaldı. Hazır mı çikolata? Hazır. Hazır mı? Hadi o zaman yapalım. Çok uğraştım. Onu eğer bir dökersen Ali külahları değişiriz seninle, söyleyeyim. Getir bakalım.
Bayağı sıcak bu arada.
Sıcak mı? Ama bırak bırak orayı.
Hayır hayır.
Aman riske atmayalım ha.
Neden?
Şöyle.
Mağdur.
Tamam. Hop geliyor. Lera biraz fazla yapmışsın galiba çikolatayı.
Kaşığı almanız lazım.
Evet. Şu yukarıda ya da ben şöyle yapayım hatta. Evet. Bence bu koyu olmuş. Oo çok güzel yalnız var ya.
Ay.
Görüntüsü muhteşem. Uhu.
Bu bayağı güzel Elif.
Ha şimdi şeyi merak ediyorum yani çıkartabilecek mi? Sanki biraz koyu gibi geldi bana da.
Gel. Şeyi boşaltman lazım.
Çok güzel görünüyor ama.
Evet, buralar koyu biraz.
Lera çıkartmıyor galiba, ben sana söyleyeyim. Çok dibinden alma bence.
Tamam.
Bence çok dibinden alma.
Buraları almayalım artık.
Sadece üstündekileri sadece al. Yani bak zorlanmaya başladı, tamam.
Zorlanıyorsun.
Tamam.
Zorlanmaya başladım. Biraz süt mü karıştırdık acaba?
Zorlanmaya başladı. Tamam.
Sıcak süt mü döktük?
Bilmiyorum ki sıcak su mu karıştı ama görüntüsü çok güzel ya. İnsan şuna da <laughs> kıyamıyor ki.
Evet, aynen.
Yo yo bence çıkartıyor artık yukarıya. Ya böyle zaten çıkacak. Çok sert bir şekilde çıkmaz. Dur bakayım ısınmış mı? Yavaş ısınmış.
Daha ısınmadı. Şunu birazcık daha. Tamam. Kaşığı
Çok güzel görünüyor yalnız var ya, görüntüsü muhteşem.
Sıcak mı be?
Şu anda çikolata tabii ki sıcak. Ya bu makine de ısınmış artık. Ama çikolata biraz böyle katı. Yo yo bu böyle zaten. Yani böyle biraz az az çıkartacak.
Güzel çıkıyor.
Şey gibi, su gibi, şelale su gibi akmayacak yani.
Evet. Şuradaki gibi olmaz zaten.
Sonuçta tabii sonuçta çikolata şelalesi böyle parça parça ama çok güzel. Ben siftahı ben yapayım mı şöyle? Oh. Hmm. Aa, siz hiç yemeyin bundan, hiç güzel değilmiş çikolata. Siz hiç yemeyin, hepsi bana kalsın.
Sıcak mı?
Sıcak biraz ama <laughs> yanmaz elin canım, merak etme. Hazır mısınız?
Evet hazırız.
Çok çok güzel şeyler hazırladım.
Hayır. Hazır değiliz.
Acayip hoşunuza gidecek, ben size söyleyeyim.
Tabii ki de hazırız.
Ama bunu galiba şu ortaya almamız lazım.
Hazırız.
Arkadaşlar bu video Ceren'in kanalında olacak. Neydi kanalın ismi?
Ceren Yılmaz. Cerenler değil.
CERENLERDEYİZ veya Ceren Yılmaz diye. Ceren'i biliyorsunuz arkadaşlar, yeme rekortmeni.
Evet.
Daha önceki video, ama bir tane videoyu sen de kazanmıştın galiba, değil mi?
Yemek var içmek.
Hiç mi kazanmadı?
Hayır, yemek var içmek yok mu kazandı?
Kazandın mı gerçekten?
Evet.
Berabere mi kaldınız yoksa?
Yok, ben bir şey ne yapamamıştım? Hızlı yememiştim ama evet aynen öyle olmuş.
<laughs> Ama evet, Ceren'in de özelliği çok yavaş yiyor ama arkadaşlar çok fazla yiyor. <laughs> Çok fazla yiyor. Neyine bu challenge?
Kazanırsam Elif'in tokasını alırım. Çok beğendim. Geldiğimden beri gözüm kaldı.
Öyle mi? Oo, Elif tokasınaymış. <laughs> Toka gidebilir. Elif de çok seviyor bunu ama tamam. Hayır, o zaman kazanacaksın ki kaybetmeyesin tokanı.
Ya.
Sen ne istiyorsun Ceren ablandan?
Evet.
Tamam. Elif bu tişörtün beyazını alacaktık, tamam mı?
Bu bir tişört. Evet.
O zaman denk gelmedi, alamadık. 9 yaş Koton'da bu tişörtün beyazını istiyor Elif de.
Tamam, Girl Power.
Eğer kazanırsa, tamam mı? Hadi bakalım, göreceğiz şimdi.
Tamam.
Acaba dokunsam mı?
Arkadaşlara buradan bay bay yapıyoruz.
Arkadaşlar bay bay, görüşürüz.
Arkadaşlar izlemek isteyenler Ceren'in kanalından bakabilirler bu çikolata şelalesine.
Çok seviyorum.
Ve Ali abisini de orada görebilirler. <laughs> Nasıl yakalıyorum ama. Ne kadar kötü değil mi? Bak hemen tak diye yakalıyorum seni.
Bak nasıl yapıyoruz.
Aa.
Ondan sonra.
Ondan sonra
Ha bu tamam, siz TikTok'ta böyle bir tane müzikli bir video çekin.
Evet.
Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.
Bay bay.
Kocaman öpüyoruz. Bay bay.